Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvid emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün Sadreddin Konevi Hazretlerinin kırk hadis şerhinden yedinci hadis-i şerifi inşallah sizlere aktarmaya çalışacağım. Sebete an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle Esdagul menamati ma rü'ye fis-sahari buyuruyor Peygamber Efendimiz, sadaka Resulullah. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sabit oldu ki diyor şöyle buyurmuş. Rüyaların en doğrusu seherde görünenidir. Bil ki seher gecenin sonlarının ve gündüzün evvelini karşılamanın zamanıdır. Gece gayb ve zulmetin ortaya çıkış zaman ve zeminidir. Gündüz ise açığa çıkma ve vuzuha kavuşma zamanı ile muğayyebat ve gaybı mukadderat yolculuğunun son noktasıdır. Seher vakti tam açığa çıkmaya ve hakikate ermeye başlama zamanının temeli olduğu için o vakitte görülen şeyin ortaya çıkışının ve gerçekleşmesinin yakın olması gerekmiştir. Yusuf aleyhissalatü vesselam bizim peygamberimize ve ona selam olsun, babasına ona selam olsun söylediği aşağıdaki söz de buna işaret etmiştir. Bu daha önce rüyamın yorumudur. Rabbim onu gerçek kıldı. Yani rüyanın hakikati ancak duyular aleminde zuhur etmesiyle kemale erdi. Çünkü onda bu temsili suretlerin maksadı ortaya çıkmış ve meyveleri olgunlaşmıştır. Bunu iyi belle. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de e, üç peygamberin rüyasından bahsedilir. Bunun bir tanesi peygamberlerin atası Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın değil mi görmüş olduğu e, oğlunu kurban etme rüyasıdır. Saffat suresinde aktarılır. İkincisi Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın görmüş olduğu rüyadır muhterem kardeşlerim. Bu da Yusuf suresinde işlenir. Diğer bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Medine'de görmüş olduğu Umre için, yani e, Mekke'ye umre için gitme, umre yolculuğunda görmüş olduğu rüya Fetih Suresinde işlenir muhterem kardeşlerim. E, bu görülen rüyaların üçü de gerçekleşmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın hapiste kendileriyle muhatap olduğu iki gencin görmüş olduğu rüyalardan bahsedilir ve bu rüyalarda gerçekleşmiştir. Aynı zamanda Mısır Aziz'inin görmüş olduğu bir rüya vardır. Bu rüyada gerçekleşmiştir. Aslında rüya e, muhterem kardeşlerim insanlık tarihi kadar değil mi? E, eskiye dayanır. Rüya üzerinde ciddi çalışmalar yapılmıştır. İslam e, inancında genel kanaate göre rüyalar üç gruba ayrılır. Birincisi rahmani rüya, rüyayı sadıka, doğru rüya, rüyayı saliha, iyi ve güzel rüya denilen bu rüyalar insanın metafizik alemle arasında açılmış bir pencere ve oradan aldığı müjdeleyici bilgi ve işaretlerdir. İkincisi şeytani rüya, şeytanın aldatma, vesvese ve korkutmalarıyla meydana gelen karışık hayaller, düşler ve telkinlerdir. Üçüncü rüya, nefsani rüya, kişinin gündelik hayatında gördüğü ve yaşadığı olgular, bilinçaltına attığı kaygıların ve düşüncelerin görüldüğü rüyalardır. Malumunuz Sadreddin Konevi Hazretleri muhterem kardeşlerim çok ileri derecede ehil olan bir tasavvuf ehlidir. Şeyhi Ekber'den ders almış ve kendisi Şeyhi Kebir olarak ün salmıştır. Tasavvufta rüyanın biraz daha farklı bir anlamı vardır. O yüzden tasavvufta rüya kısmını sizlere inşallah aktarmak istiyorum. İslami gelenekte özellikle tasavvuf ilminde rüyanın özel bir yeri vardır. Rüya konusuna oldukça önem veren sufiler nezdinde rüya önemli bir bilgi kaynağıdır. Buna göre rüya, insanın kalbinde yaratılan ve kalplerine yerleştirilen manevi hakikatlerin tahayyül yoluyla görülmesidir. Sufilere göre peygamberlerin gördükleri rüyalar vahiy, takva sahibi müminlerin ve velilerin gördükleri rüyalar ise ilham kabul edilir. Sufiler rüyalara haktan kaynaklanan sadık rüya ile nefis ve şeytandan kaynaklanan kazip rüya şeklinde ikiye ayırır. Sadık rüyalar ise üç çeşittir.
Büşra yani mübeşşire, salih müminlerin gördüğü müjdeleyici rüyalar. Tahrir, ibadet ve taattan uzaklaşan kulu tevbeye ve kulluğa yönlendirmek amacıyla gösterilen uyarı niteliğindeki rüyalar. İlham, kişinin kulluğunun artırılması amacıyla gösterilen rüyalar. Sufiler rüyada Allah'ı ve Hazreti Peygamber'i görmenin ve onlardan talimat almanın mümkün olduğunu düşünürler. Nitekim bazı sufilerin rüyalarında Allah'tan ve Hazreti Peygamber'den aldıkları işaretler üzerine irşat faaliyetine başladıkları aktarılır. Bunun yanında tasavvufi gelenekte bazı sufilerin virtlerini rüyada Hazreti Peygamber'den aldıkları, eserlerini Hazreti Peygamber'in talimatıyla yazdıkları kabul edilir. Tasavvufi hayatta rüya, marifet, hikmet, vaaz, irşat gibi pek çok tasavvufi ilke ve uygulamanın kaynağıdır. Pek çok dini ve ahlaki hakikate rüya yoluyla erişildiği kabul edilir. Birçok sufi, zahid ve veli gördüğü rüyaya göre hayatına ve davranışlarına yön vermiştir. Ayrıca tarikatlarda rüyalar seyr-i sülûkün bir parçası olarak görülmüştür. Mürşidin en önemli görevlerinden biri müridin gördüğü rüyaları tabir etmektir. Zira rüyalar müridin kat ettiği manevi mertebeyi göstermesi açısından onun eğitiminde mürşide yardımcı olmaktadır. Sufiler sadık rüyaları bilgi kaynağı ve davranışlarda belirleyici bir unsur görmek suretiyle hayli önem atfetmekle birlikte bir ilke olarak rüyanın hiçbir zaman genel ve kesin bir hüküm ifade etmediğini de belirtmişlerdir. Rüya başkaları hakkında bağlayıcı olmadığı gibi rüyayı gören için de bağlayıcılık ifade etmez, sadece yönlendirme ve irşat içerir. Ayrıca rüya sebebiyle şer'i hükümlerle amel etmeyi terk etmek de sufilere göre büyük bir hatadır. Zira rüya ile amel etmek ancak bu amellerin şer'i ilke ve hükümlere aykırı olmaması şartına bağlıdır. Evet muhterem kardeşlerim, bu hadis-i şerifte bir de seher vaktine aslında bizim dikkatimiz çekiliyor. Seher vaktinde görülen rüyanın, değil mi, sadık olacağı ifade edildiği gibi Ee, Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadis-i şeriflerinde özellikle seher vakitlerinin uyanık geçirilmesi, mümkünse teheccüd namazı kılınması, zikirle, şükürle, tesbihatla, istiğfarla o vaktin değerlendirilmesi öğütlenmektedir. Allah-u Teala cümlemizi inşallah o seher vakitlerini uyanık olarak Hakk'ın divanında durak, durarak ve onun rızası doğrultusunda salih ameller işleyerek inşallah uyanık geçirmeyi nasip eylesin. Başka bir sohbette buluşmak üzere hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.